Platolar, yüksek dünyanın düz zirveleri. Giriş platolar, yeryüzünün en ilginç ve dikkat çekici jeomorfolojik oluşumlarından biridir. Dağlar kadar yüksek, fakat vadiler kadar düz yapılarıyla hem coğrafi hem de ekonomik anlamda büyük öneme sahiptirler. Dünya üzerinde farklı şekil ve büyüklüklerde birçok plato bulunur ve her biri kendine has ekolojik, ekonomik ve kültürel özellikler barındırır. Plato nedir? Plato, genellikle çevresine göre yüksek olan ve geniş, düz ya da hafif dalgalı bir yüzeye sahip kara parçalarıdır. Platolar, volkanik faaliyetler, tektonik hareketler ya da akarsu aşındırmaları sonucunda oluşabilir. Yüksekliklerine göre alçak platolar, beş yüz bin metre ve yüksek platolar, bin metre ve üzeri olarak sınıflandırılırlar. Platoların oluşumu Platoların oluşumu üç temel jeolojik süreçle gerçekleşir. Volkanik platolar, lav akıntılarının geniş alanları kaplamasıyla meydana gelir. Örneğin, Türkiye'deki Erzurum-Kars Platosu bu tür platolara örnektir. Tektonik platolar, yerkabuğundaki kıvrılma ve kırılmalar sonucu yükselen alanlar zamanla düzleşerek plato haline gelir. Örneğin, Tibet Platosu dünyanın en büyük ve en yüksek tektonik platosudur. Aşınım platoları, akarsuların ve dış kuvvetlerin uzun yıllar boyunca yüksek bölgeleri aşındırması sonucu oluşan platolardır. İç Anadolu Platosu bu türün önemli bir örneğidir.